Bismillah'ta Cenab-ı Hakk'ın sonsuz esması gizlenmiş bismide, ismi. Onun adıyla demek bütün esması, fiili ve zati esması lafzullah olan ALLAH lafzının içinde. Yani Zat-ı Akdes ve Mukaddes bize yani şu anda idrak ettiğimiz, idrak ettirdiği kadar iki hediye ihsan etmiş. Benim zatımdaki esmayı siz söyleyemezsiniz. Kelimullah olan Hazreti Musa aleyhisselam gibi bir ulul azım Resul dahi Cenab-ı Hakk'ın onun seviyesine göre iki kelamına veya on dakika dayanamadı diyor, düştü bayıldı. Cenab-ı Hakk'ın zatı ismi kendi zatı gibi mutlak meçhuldür. ALLAH buyuruyor ki bana ALLAH deyin, bütün esmamı söylemişsiniz gibi kabul edip size o latifelerinize o esmamı duyurayım. Çünkü her şey benim emrimle, benim ismimle, benim adımla, benim irade ve kudretimle her kapı kapalı kapı açılır, her şey vücut bulur, kayyum odur. Onu bulursa bir insan her eşyada, her fiilde, her hadisede, her olayda ilim, irade ve kudretiyle bir yaprak dahi ondan habersiz kımıldamadığını, bütün alemdeki her şeyin ona bağlı olduğunu bulursa Bismillah ile o kapıyı o mübarek, bereketli ve kuvvetli anahtar ile açarsa hayır, hayır bulur. Rabbi bulur yani. O yüzden o kapı onun adıyla açılır. Bismillah her hayrın başıdır.